Klasman oto olarak bugün de ML 320 benzinli aracımızın üst sibo kapaklarını söktük. Aracımızda yağ kaçakları vardı. Düzensiz çalışma vardı. Aynı motor 211'lerin 6 silindir benzinlerinde de var. Evet, orijinal parçalarımız ile. <clears throat> Aracımızın daha önce üst kürbütör kapak contalarını değiştirmişler fakat burada hava alma kanalları var. Bu sol kapağımızda çift hava alma kanalı vardır. Sağ kapağımızda tektir. Bakın buradaki delik açık. Ve zaten burada büyük bir havalandırma yeri de var. Bunda sorun olmaz fakat bu sağ taraftaki havalandırma kapağı bunlarda yağ buharı ayrıştırıcısı olmadığı için yağ buharını bu kanal üzerinden süzer. Bakın bunu biz ısıtarak çıkarttık. Evet, gördüğünüz gibi buradaki delik tamamen kapalı. Şöyle bir noktalarsa. Evet, içerisi görünmüyor. Yani motorun sağ tarafının hava alacağı bir yer yok. Bu sebepten dolayı da zaten kürbütör kapak contasından kaçırıyor. Zaten şurada yağ izleri de bellidir. Normalde şurası gibi deliğin açık olması lazım. Bu videoyu da Oğuzhan abim istediği için çektim. Arabamızın gaz kelebeği de aynı şekilde görüyorsunuz. Tamamen pislik içinde. Havalandırma hortumlarımız tamamen balon gibi olmuş artık. Zaten uydurmasyon bir hortum takmışlar. Burada. İşlemlerimiz devam ediyor. Yani 211'lerde, 112 motorlarda, benzinlerde üst yağ ayrıştırıcısı olmaz. Bu hava kanallarından alır. Temizlenmez dedikleri kişilerin işte yani buradan temizlenmeyen bir parçadan nasıl hava alacak? Temizlenmez diyenlere gelsin.